Arkadaşlar, bugüne kadar pek çok kulaklık görmüş olabilirsiniz ama böylesini sanırım ilk kez göreceksiniz. Nothing Phone'u biliyorsunuz, sıra dışı tasarımıyla Türkiye'de de satış yapan bir marka aslında. Şimdi de kulaküstü segmentine geçiş yaptı ve Nothing Headphone bir ile kullanıcıların karşısına çıkıyor. Telefonları gibi kulaklığı da tuhaf bir görünümü var ancak şu bir gerçek ki çoğu kişinin pek de hoşuna gidecek bir tasarımı yok. Şeffaf malzemelerle donatılmış kulaklık ve kulaklık başlıkları siyah ve beyaz olmak üzere iki farklı renk seçeneğiyle geliyor. Alt kısımda metalik bir yüzey varken üst kısım plastik materyalden oluşuyor. Bu plastik yapı kaset çalara benzeyen nostaljik bir görünüme sahip. Bu sayede hem retro hem de modern estetik aslında bir arada sunulmuş oluyor. Fiziksel tuş sayısı ise dikkat çekici. Her kulaklık başlığında iki yan tuş ve bir dış yüzey tuşu olmak üzere toplam üç kontrol düğmesi bulunuyor. Bu tuşların ses seviyesi, oynatma ve belki de gürültü engelleme gibi işlevler sunması da yine kuvvetle muhtemel. İşin aslı zevkler ve renkler tabii ki tartışılmaz ve bu tasarımı da elbette beğenenler olabilir. Peki siz bu kulaklığı nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.